Tebliğlere girecektik. Bakın bu yönetmeliğe göre radyasyon görevlileri için etkin doz değeri ardışık 5 yılın ortalaması 20 MSV. Mikrosievert galiba buradaki şey karşılığı. Bunun bir şeyi sievert'in ölçü birimi, radyasyonun ölçü birimi olduğunu daha önce söylemiştik. Biz ona şimdilik MSV diyelim. Şimdi burada soruda bu yönetmeliğe göre radyasyon görevlisi olarak çalışan 3 personel verilmiş. Bu personeller işte biri Hatice, birisi Bilge, biri de Oğuz. Bunların maruz kaldıkları radyasyon değerleri verilmiş. İşte bu yönetmeliğe göre bu kişilerden, bu üç kişilerden hangileri izin verilen değerin üzerinde radyasyona maruz kalmışlardır? Yani fazla radyasyona maruz kalmışlardır diye soruyor. Bizim bakın Hatice'ye diyor ki Hatice etkin dozun ardışık 5 yıl ortalaması 25 MSV diyor. Fakat bizim yönetmelikte ne diyor? Sağ tarafta ilk satırda kırmızıyla yazılı yerde ardışık 5 yılın ortalaması 20 MSV'yi geçmemeli diyor, değil mi arkadaşlar? Geçmemeli ama Hatice 25'i bulmuş. Yani fazla radyasyona maruz kalmış. Bir kere Hatice var. 13 aydır çalışmakta olan Bilge'ye ait yıllık etkin dozun 45 MSV olduğunu söylüyor soruda. Bakıyoruz herhangi bir yılda 50 MSV'yi geçemez diye bir ibare var. Bakın ikinci satırda, yönetmeliğin ikinci satırında, değil mi? 45'te kalmış Bilge 50 MSV'yi geçmemiş. Yani Bilge o zaman yönetmelikte izin verilen değerlerin altında olduğunu söyleyebiliriz. Oğuz'un sadece el ve ayaklarıyla maruz kaldığı bir yıllık eşdeğer dozun 600 MSV olduğu söylenmiş. Hemen yine 3. satıra bakıyoruz sağ tarafta. El ve ayak veya cilt için yıllık eşdeğer doz sınırı 500 MSV'yi değil mi? Geçmemeli arkadaşlar. Ama Oğuz 600 MSV'yi görmüş arkadaşlar. Oğuz da o zaman yönetmelikte izin verilen değerlerin üzerinde radyasyona maruz kaldığı söylenebilir. O zaman Hatice ve Oğuz bizim için yönetmelikte belirtilen değerlerin üzerinde radyasyona maruz kaldıkları söylenebilir. Doğru cevap C şıkkı değil mi arkadaşlar? Burada göz merceği için 150 MSV'yi yıllık eşdeğer doz olarak geçmemeli. Onun altında işte görüyorsunuz cilt için en yüksek radyasyon dozuna maruz kalan 1 santimetre karelik alanın eşdeğer dozu, diğer alanların aldığı doza bakılmaksızın ortalama cilt eşdeğer dozu olarak kabul edilir. Bu ana kadar saydıklarımızın hepsi radyasyon görevlileri için gereken şeylerdi. Toplum üyesi kişiler, yani radyasyonla ilgili işi olmayan radyasyon görevlisi değil de diğer kişiler, toplum üyesi kişiler için de etkin doz yılda 1 MSV'yi geçemez. Yani A ve B adaylarına özellikle olmak üzere ben hani tabi bilemeyiz, hani işyerihekimi DSP adaylarına, C adaylarına da gelebilir. Biz biliyorsunuz biz hep eğitimimizde değil mi A, B, C, DSP, işyerihekimi çok ayırt etmeden bütün konulara hakim olacaktık. Çünkü işte çok enteresan bir şekilde bazen bize de bir soru gelebiliyor. Bundan da hani gelirse belki bu yönetmelikten bir soru gelir.
Vakit bulursanız bir göz gezdirmenizde fayda var. Buradaki etkin doz değerleri, yönetmelikteki değerleri bilmekte fayda var. Burada ben toplum üyesi kişiler için etkin doz yılda 1 MSV'yi geçemez ifadesini önemli buluyorum arkadaşlar. 1 MSV'yi geçemez toplum üyesi için kişiler için. Radyasyon görevlileri için zaten yukarıda kırmızı ile işaretli kısımlarda bahsettik değerlerden. Gelirse hani buna dair, bu değerlere dair bir soru gelme ihtimali düşük de olsa var arkadaşlar. Bir diğer soru arkadaşlar, özellikle bakın 2019 Aralık'ta DSP ve işyerihekimi adaylara çıkmış ki buna benzer sorular özellikle işyerihekimi aday arkadaşlar ara ara DSP arkadaşlara da geliyor. Bu tür sorular geliyor. Yine bir senaryo var, bir iş yeri tanımlanmış, bir iş yerinde 10 yıldır çalışan 33 yaşındaki erkek işçi 2 aydır burun tıkanıklığı, burun ve etrafındaki şişkinlik, burun kanaması ve şikayetleriyle doktora başvuruyor ve incelemeler sonucunda sinonazal kanser tanısı konuyor arkadaşlar. Bu çalışanın maruz kaldığı olası etken aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani bir kanser teşhisi konmuş çalışana, çalışanın şikayetleri soruda belirtilmiş, değil mi? Bu kansere neden olan bu iş yerindeki etken ne olabilir diye soruluyor. Buna benzer sorular çok soruldu. Genelde bakın bu tablo çok değerli ve anlamlı bir tablodur arkadaşlar. Bu tabloya hakim olursanız özellikle işyerihekimi ve diğer sağlık personeli aday arkadaşlara söylüyorum. Bu birçok sorunun içinden çıkabilirsiniz. Biliyorsunuz biz IARC'a göre Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı'nın kanserojen maddelerin sınıflandırmasına göre değil mi? Grup 1, Grup 2, Grup 2A şeklinde bir sınıflandırmamız vardı. Bununla ilgili dokümanlarımız var, notlarımız da var. Bununla ilgili videolarda da bahsetmiştik zaten. Şimdi burada bu tabloda grup 1'de olan IARC'ın sınıflandırmasına göre ve kesin kanserojen olan maddeler sıralanmış ve bu maddelerin yanında bu maddelerin hangi çalışma alanlarında bulunabileceği ve buna bağlı hangi kanser türlerinin ortaya çıkabileceği. Bakın burada nikelin karşısında nikel rafinerilerinde kullanılacağını ve bunun burun ve akciğer kanserlerine sebep olabileceği hususu var arkadaşlar. Yani zaten burun etrafı, sinonazal kanser arkadaşlar. Hani o bölgedeki burunla ilgili kanserlerde en büyük etken nikel. Bunun dışında işte radon akciğer kanserine sebep oluyor. Asbesti biliyoruz zaten. Benzen çok önemli. Lösemi kan kanserine sebep oluyor. Özellikle boya işlerinde, boya sanayisinde ve ayakkabıcılarda, ayakkabı sektöründe ciddi görülüyor.
Gibi burada bakın krom yine akciğer kanserine sebep oluyor. Krom kaplama işlerinde kullanılıyor. Kadmiyum önemli. Prostat kanserine sebep oluyor ve kadmiyum pestisit kullanımında, metal işlerinde ve pil yapımında özellikle çok görülüyor gibi. Bakın arsenik. Bunlar grup 1 kesin kanserojen maddelerdir ve bu tabloda her kanserojen maddenin, her etkenin hangi çalışma alanında ve hangi kansere sebep olduğu tablosu özümsendiği takdirde bu ve buna benzer soruların içinden çıkarılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandıralım. İyi çalışmalar arkadaşlar. Artık yavaş yavaş dediğim gibi bu bölümden sonra bu 7. Konu başlığındaki ilk videolarımızı tamamladıktan sonra artık bundan sonra özet defterlerimizin ciddi oranda oluştuğunu tahmin ediyorum, ümit ediyorum. Bundan sonra akıllı tablolarımız var. O akıllı tablolara ciddi oranda konsantre olun. Ona benzer tabloları defterlerimize çizmeye, oluşturmaya devam edelim. Ondan sonra arkadaşlar etkinliklerimiz var. 30 adet çok anlamlı, çok değerli etkinliğimiz var. Bunları da mümkünse çıktı alabilirseniz çıktı alıp böyle kağıtla eşleştirmeler, boşluk doldurmalar gibi güzel etkinliklerimiz var. 30 adet çok anlamlı ve önemlidir. Mutlaka soru olarak karşınıza çıkabilecek 30 konuyu etkinlik haline getirdik. Onun haricinde daha sonra deneme sınavlarımız var. 20 adet deneme sınavınız olacak. Onları çözün ve süre tutarak gerçek sınavdaymış gibi. Çıkmış sorularınız ÖSYM'lerin 2015'ten bu yana ÖSYM'nin yaptığı bütün sınavların çıkmış soruları elinizde. Bu devamında onları da mutlaka indirin. İsterseniz çıktı alın. Ve o çıkmış soruları dilerseniz hani deneme gibi de kendinize tatbik edebilirsiniz süre tutarak. Dilerseniz de işte bizim bu sınavlarda yaptığımız gibi böyle soruları analiz ede ede konu konu, her sorudan sonra konu çalışmalarına dönüp defterlere ilave notlar ala ala, her sorunun üzerini çize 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 derinlemesine analiz ede ede çıkmış soruları da analiz etmelisiniz arkadaşlar. Daha sonra bir daha önce basılı yayın olarak çıkan İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarına Hazırlık Rehberi kitabımızın e-kitap hali, PDF hali var. Orada değerli birkaç husus var. Onları okuyun. Orada da yine 10 tane daha deneme sınavımız var ki o 10 denemeyi çok anlamlı buluyorum. ÖSYM standartlarına çok yakın denemeler. Onları da çözüp artık sınavlara soru çözerek, bol bol soru çözerek sınava kalan sürede en iyi şekilde yapacağız. Bir de tabii sistemde sınava bir hafta 10 gün kala gibi sınavınıza bir hafta 10 gün kala bir online final denemesi göreceksiniz son başlık altında. Final deneme sınavınızda sınavına ÖSYM'nin sınavına bir hafta 10 gün kala gibi sisteme yüklenecek. Onu da son durumunuzu, artık finaldeki halinizi tam manada bir ÖSYM standartlarına uygun bir deneme sınavı olacak arkadaşlar. Tam manada son bir hafta 10 gün kala ne durumdasınız onu da görmüş olacaksınız ki son bir hafta 10 gün kala son tedbirlerimizi alabilelim. Arkadaşlar hoşça kalın, kolay gelsin.